Kıymetli dostlar, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyoruz. Bugün misafirimiz Mehmet kardeşimiz. Yıllar önce Trabzon'da bin dokuz yüz doksan yıllarında Trabzon'da ticarete başlamış. Bugün de ülkemizin illerinden İstanbul'da imalat işiyle uğraşan Mehmet abimizle yıllarca çalışıyoruz. Bugün de Mehmet abimiz geldi. Bizleri ziyarete geldi. Her zaman Trabzon'a geldiği zaman kendi Sürmenelidir. Annesinin duasını alır. Memleketi ziyaret eder. Sıla ziyareti bizim için çok önemlidir. Mehmet abi için daha önemlidir. Dostlar için de önemli olduğunu ifade etmek isteriz. Annesinin hayır duasını aldı. Bugün de geldi. Bizimle sohbet etti. Biz de Mehmet abimizin doksan yılda bir ticaretin içinde çok günler gördü. Pazarlamadan başladı. Bugün imalatta devam ediyor. Biz Mehmet abiyle fuarlarda olsun, Trabzon'a geldiğimiz zaman olsun ve ticari bağımız da o gündür bugündür devam ediyor. Tanıştığımız doksanlı yıllarda böyle değildi. Bugün ticaretimiz daha güzel noktalara Mehmet abiyle bizlerin gittiğini görüyoruz. Bu vesileyle de Mehmet abi Antalya'da Türkiye'mizin güzide illerinde fuar yapan dostlarımız bilir.
Geriyi de çek. Geriyi de çek.
Kızım canlı yayındayız. Çaylarda Cengiz Bey, Mehmet abimizin de güzel bir dostudur. Çayları da getirdi. Cengiz Bey, sana çaylar için teşekkür ediyoruz. Üşümüştür. <laughs> Çayları da alalım. Mehmet abi buyurun. Herkes.
O benimkidir acaba.
Kıymetli dostlarımız, biz dostlarımız ile böyle çekimler yapıyoruz. Bizim kanallarda da burada izleniyor. Bizim sohbetimiz topluma faydalı olmak, ticaretimizle ilgili ve bilgi ve birikimlerimizi paylaşmaktır. Bu vesileyle Mehmet abimize tekrar Mehmet abi Trabzon'a hoş geldin diyoruz. Trabzon'un ülkemizin ticaretinin başkenti İstanbul. Orada başlıyor. Her şey İstanbul'da başlıyor. Mehmet abi İstanbul'da yağmur yağarsa bir gün sonra da burada yağıyor. Bu ne demek? Her şey İstanbul'da başlıyor.
Her şey.
Allah İstanbul'da ve ülkemizde üretim yapan tüm dostlara başarılı olmayı Rabbim nasip eylesin. seksen bir ilde bizleri izleyen tüm dostlara selam ediyoruz. Tahtakale, İstoç'taki esnaflarımıza da ayrıyeten Selam ediyoruz. Çünkü onlar ülkemizin seksen bir ilin Tahtakale, İstoç Merkez Bankası diyorum. Onlar sağ olsunlar gönderiyorlar. Biz de Anadolu'da satıyoruz. Ülkemize katma değer katıyoruz. Ticaretimize katkı sağlıyoruz ve bizleri kaynaştırıyor. Bu ticaretimizle ilgili Mehmet abim doksan yıllarından bu tarafa böyle on on beş dakika bir sohbetini alalım. Bizim kanalda sınır yoktur. Senin sözünü de kesmeyiz. Böyle duygu düşüncelerini gençlere, ticaret yapanlara, pazarlama yapanlara, yani senin güzel cümlelerin vardır. Onlardan senden dinleyelim. Bir de markanla ilgili bilgi alalım. Senin markanı da ülke biz tanıyoruz, herkes tanısın.
Hocam sizin de buyurduğunuz gibi bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Trabzon'da sektöre pazarlamacı olarak başladım. Daha sonra kendime bir hedef koymuştum. Ya toptan ticaret yapmayı ya da üretim yapmayı. İkinci olan tercihimi gerçekleştirdim. Hedeflerimin ikinci olanını gerçekleştirdim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında da bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kurulmuş
Ya şöyle bak.
Göksel kolonyalarını satın alıp kolonya bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kurulmuş olan
Kaçta kurulmuş? Kıb- Kıbrıs Savaşı'nda yetmiş iki yetmiş üç Kıbrıs, yani Kıbrıs Savaşı'nda kurulmuş bir marka, değil mi? Yoksa
kurulmuş olan bir markayı satın aldık ve doksan sekiz yılında e, kolonya sektöründe kolonya ürünlerinin üretimine başladık. Sektörde yaklaşık olarak otuz iki yıl oldu başlangıçtan itibaren. iki bin on yılına kadar ticaretimi üretim Trabzon, Doğu Karadeniz bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinde Trabzon'da üretip o bölgelere kendi ürünlerimizin dağıtımını yaptık. Ürünlerimize daha sonra oje temizleyici aseton grubunu ekledik. Oda kokularını ekledik. Çeşitli parfümler yaptık. Sektörde yavaş yavaş kendimize bir yer bulmaya başladık. iki bin on yılına geldiğimizde daha Türkiye'ye yayılmak için ticaretin merkezi olan İstanbul'da üretime devam etmeye karar verdik ve İstanbul'a taşındık. iki bin on yılının Nisan ayının yirmi beşinde İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde Cevher Temizlik Kozmetik Ürünleri olarak imalatımızı kurduk. iki bin on yılından günümüze kadar da üretimimize orada devam ediyoruz. Tüm Türkiye'ye ve zaman zaman Avrupa ülkelerine, Orta Doğu'ya ihracatımızı yapıyoruz.
Sektöre başladığımızda kendimizi geliştirmek için sektördeki arkadaşlarla devamlı istişare yapıp neleri daha iyi yapabiliriz, hep bunları konuştuk. Ve bugünlere gelmemizde yapmış olduğumuz iş değerlendirmeleri, yapmış olduğumuz toplantılar, tecrübeli arkadaşlarımızdan e, faydalanarak sektörde bugünlere geldik. Ticarette benim otuz iki yıllık tecrübem hep bana şunu gösterdi. Hiçbir şeyin her şeyini öğrenmek bugün olmuyor. Zaman içerisinde bu tecrübe kazanılıyor ve kazanılmaya devam ediyor. Bilginin sonu yok. Bilgi çalışarak, istişare yaparak, yaşayarak daha fazla e, tecrübe kazandırıyor.
Yaşayarak.
Tecrübe her şey benim için. Ekip ruhu
Büyük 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 bir sermaye. Değil mi? Büyük bir, yani sonsuz sonsuz bir sermaye.
çok büyük bir sermaye.
İtibar diyor ya, sonsuzdur. Paranın bir sınırı vardır. İtibarın da tecrübenin de sınırı yok yani. Değil mi Mehmet abi yani?
Kesinlikle e, ticarette en önemli şeyin güven olduğunu düşünüyorum. Güven ticaretin her şeyi. Hizmet, önceden ticarette fiyat birinci sırada geliyor. Şu anda güven ve hizmetin birinci ve ikinci sıraya yerleştiğini görüyoruz. Ee, çok eski yıllarda da e, babamın ticaret yaptığı dönemlerde de hep güvenden bahsedilirdi. Demek ki güven her zaman önemli olan en büyük şey. Hizmet, kalite, bunları bir araya getirdiğinizde e, yıllarca ticaret yapabiliyorsunuz. Sermaye e, ticaretin önemli bir unsuru ama her şey sermaye ile bitmiyor. Şimdi günümüz günümüz koşullarında ticarette benim tecrübelerim kazancı ticarette değerlendirmenin gerektiğini düşünüyorum. E, yatırım her zaman önemli ama bu dönem e, arsa, ev alma dönemi değil bana göre. Ticarete yatırım yapma dönemi. Ticaret genişliyor, gelişiyor ama e, sermayeyi de büyütmek gerekiyor.
Zamana ayak uydurmak değil mi? Az önce dedin ya, şu anda e, yatırım zamanı değil değil mi? Ticareti ayakta tutma zamanı. Değil mi?
Kesin, kesin.
Ya, şu andaki yani bu nedir? Yani Mehmet abimizin otuz beş yıllık bir ticaret tecrübesi var. Yani sıkıntılı günlerde yatırım değil, e, ticaret ayakta tutmak daha e, dikkatli yani değil mi? Ticaret yapmak yani tavsiye ediyoruz yani.
Esnafın birbirine destek olması gerekiyor. Bugünlerde önemli olan biz üreticiler, e, dağıtıcılar, herkes e, birbirine kenetlenerek çok daha güzel şeyler yapabileceğini düşünüyorum.
E, bu süreç gelip geçici. Biz bunları çok yaşadık. Benim ticari hayatımda bin dokuz yüz doksan dört krizini gördük.
doksan dörtte yaşadı ya da iki bin biri yaşadı değil mi?
iki bin bir krizini gördük. iki bin sekiz krizini gördük. Bunlar dünyada olduğu gibi Türkiye'de de her zaman oluyor. Ama buna göre tedbirlerimizi almak, ticaretimizi buna göre yönlendirmek, istişareden kesinlikle kaçmamak gerekiyor. Bugünlerde bilgiye, birikime, tecrübeli insanlara ihtiyacımız var. Onlarla sohbet etmeye, kendimizi geliştirmeye, bol bol okumaya ihtiyacımız var. Bunlar e, ticarette para, zaten amaç para kazanmak. Onun için ticaret kurulmuş. Ama para kazanmak için araçları da iyi kullanmak lazım.
Evet. Orada Mehmet abi şuna da dikkat etmek gerekiyor. Yani bugün bir hasta olduğu zaman tedavi oluyorsun. Yani ticaretin de bir zaman zaman bir hastalıkları oluyor. İşte bunu da ne yapıyorsun? Biz Anadolu esnafı olarak gidiyoruz. Sizler gibi üreticiyle sohbet ediyoruz. Siz bir üreticiler ne yapıyorsunuz? Anadolu esnaflarına gidip bir çayını içiyorsunuz. Bu bir tedavidir. Karşını istişare edecek.
İstişare.
Karşısını istişare işlerimizi daha güzel günlere götürdüğünü ben inanıyorum. Aşağı yukarı kırk yıldan beri sektörün içindeyiz. Çok günler atlattık. Çünkü sıkıntısız gün yok. Yani sıkıntısı yola da gitsen tedbir alıyorsun.
Sıkıntısız kesinlikle.
Kar yağarsa zinciri hazır. Niye? Tedbir. Ticarette de tedbirleri alacaksın. Kendini geliştireceksin. Ülkenin ekonomi şartlarına göre ayak uydurmaya gayret edeceksin. Ülkemiz hangi noktalarda büyüyor, gelişiyor, onlara hangi bölgelerde, bak biz burada yatırım yaptık. Yani bir yirmi yıl önce böyle bir yatırım yoktu. Bırak Türkiye'nin seksen bir ilinde yatırım yapanlar var. İşte bunları ziyaret etmek, geliştirmek. Ben gelen insanları da dostları gezdiriyorum. Niye? Herkes ülkesinde yatırım yapsın, memleketinde yatırım yapsın. Sizler gibi üretenlere de destek vermeye gayret ediyoruz elimizi. Niye? E bizim işimiz üretmek değil, bizim işimiz alıp satmak. Senin işin üretmek, herkes işinde yaparsa ne oluyor? Herkes sebeplenmiş oluyor. Bak şu anda yollar çalışıyor. Herkes işini yapıyor. Otobüs bize ses gidiyor şu anda. Herkes e, işini devam ediyor. Yapması da gerekiyor yani. Özet olarak şöyle diyelim. Havalar da biraz soğuk. Mehmet abi de fazla üşütmeyelim. Şu anda derece tahminim sekiz dokuz derece galiba Trabzon'da.
Evet, sekiz derece.
Ee, Şubat ayındayız. Yani Mart'a bir şey kalmadı. Yakında erikler çiçek açar inşallah yani. Şöyle Mehmet abi bir heh.
Hayat devam ettikçe ticaret devam edecektir. Dünyada çok savaşlar çıktı.
Evet.
Hala savaş olan yerler devam ediyor. Bugün e, Libya'da, Orta Doğu'nun birçok yerinde savaş devam ediyor ama ticaret durmuyor. Ticaret yine devam ediyor. E, ama burada önemli olan günün şartlarına göre kendini hazırlamak, ona göre tedbirleri almak, büyüme gerektiği yerde büyümek, durmak gerektiği yerde durmak gerek, bilmek gerekiyor.
Durmayı bilmek. Durmayı bilmek gerekiyor. Neyse Mehmet.
Bu vesileyle e, Özgüneş'i gelip de ziyaret etmemek mümkün değil.
Heh.
Doğu Karadeniz bölge bayimiz Özgüneş Ticaret Anonim Şirketi e, Karadeniz bölgesinde kendine bir marka, bir yer edindi. E, ben bu bölgede iken e, gezdiğim yerlerde herkes Özgüneş'in ticaretini merak ederdi. Hatta bir dönem Erzurum'dan e, firmaları getirmiştim. Hacı abi onlara burada sistemini anlatmıştı. Nasıl gelişmesi gerektiğini anlatmıştı. Ve hala zannediyorum zaman zaman Özgüneş'e gelip Hacı abinin sisteminin nasıl olduğunu devam ediyor.
Evet. O, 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 o anlatma bizde devam ediyor Mehmet abi. Çünkü yani bunlar çok güzel bir şey. Yani güzel bir şeyler anlatmak Allah herkese nasip etsin. Çünkü anlattığımız bir işler bizim için değil.
Amin.
Biz bir şey yapmışık, faydasını görmüşük. Ülke için de, arkadaşlar için de faydası olacağı için anlatıyor. Bu sabahtaki orada da bir iş ortağımız geldi. Komple binayı gezdirdim. Ticaret anlattım, sistemi anlattım. Stok kontrolünü, cari kontrolü sordum. Neleri, programını sordum ona. Neden? Ya faydamız olsun. Yani bizim de ona. Veya bir bilgi alalım. Onun bizden diyelim daha üst bilgisi varsa ondan bilgi alalım. Yani bilgiler paylaşıldıkça zenginleşir, güzelleşir, bereketleşir yani. Tamam nedir? Paranın zekatını versin, bilginin zekatı anlatmak, sohbet etmek, birine faydalı olmak yani. Çok şükür Allah'a Mehmet abi biz de yani sonsuz teşekkür ediyoruz. Ülkemizin seksen bir ilinde üreten tüm dostlara biz sonsuz teşekkür ediyoruz. Bizleri izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Sizlerle de yıllarca ticaretimiz devam ediyor. Mehmet abiyle de Antalya'da fuarlarda geliriz. Mehmet abi böyle yakışıklı adam böyle maşallah. Herkes yakışıklı. Mehmet abi başka yakışıklı. Biz fuar, fuarlara gittiğim zaman ben fuar düzenleyenlere söylerdim.
Teşekkür ediyorum.
Mehmet abi şu kapının önüne koy, tezgahını da oraya koy. Mehmet abi herkese kolonya. Çünkü kolonya tutmak da ayrı bir şeydir.
Aynen.
Onu anlatmak. Yani az önce meziyet var ya. Herkes bir şey yapıyor. Senin yaptığını ben, benim yaptığımı sen yapamazsın.
Kesinlikle.
Ve senin onlarda katkıların olduğunu ben şahsen görüyordum. Ya fuar bizim değil ama dostların işi bizimdir. Senin imalat bizimdir. Dostların kurmuş olduğu fuarlar bizimdir. Biz fuarlara gittiğimiz zaman bizim gibi sevinerek gururdu. Yarın da Allah nasip ederse TÜYAP'tayız. Kırtasiye fuarı var. Yarın bir gün de oradayız. Firmalarla istişare yapılacak, görüşecek. Neden? Anadolu esnafı için kurulan bir fuar. Dünyaya açılan bir fuar. Bizim de mutlaka hasta değilsek orada olmamız lazım.
Evet.
Allah hayırlısını nasip etsin diyelim Mehmet abi.
Çal Amin. Çalışan arkadaşlarımıza da e, şunu söylemek istiyorum.
Pazarlamacılara, sen şimdi pazarlamacılar da çok önemli bilgi yok.
Şimdi
Cantanın kıymetini, pazarlama.
ekip ruhu, ekip ruhu çok önemli. Satıcı arkadaşlar, ben sahadan geldim. E, çantayla başladım. Tüm bakkal ve büfeleri tek tek gezerek, numunemi açmadan hiçbir yerden çıkmadım. Ama e, şimdi satıcı arkadaşlarda eksiklikler görüyorum. Giriyor bir firmaya, Hayırlı işler diyor. Gidiyor firma sahibinin yanında oturuyor. Maçtan sohbet ediyor, siyasetten sohbet ediyor. Ondan sonra da işte Ahmet Bey, Mehmet Bey bir isteğiniz var mı?
İyi. İş yok. He.
Yok. Hayırlı işler geliyor ondan sonra ya bugün iş yok.
He. Firmaya işler.
Ama sen gittin ürününü tanıttın mı?
He.
Rafını gezdin mi?
Ya sen sen siyaset yapmaya gitmedin ki.
Eksiklerine baktın mı?
Sen işin için gittin ya, değil mi?
Ee, şimdi, ya şimdi herkes e, maaş almak için, belli bir kazanç elde etmek için çalışıyor. Çalışan arkadaşlar bir yere girdiği zaman ben ne kadar maaş alacağım soruyor. Ama ben ne vereceğim bu işletmeye? Sorduğun zaman cevap alamıyorsun. E sahaya çıkalım, görelim. Ama sahaya çıkmadan ben şu kadar maaş istiyorum diyor arkadaşlar. Tabii ki onların da hakkı. Ama ilk önce vereceksin, sonra da isteyeceksin. İşletme sahibi bunu görmüyorsa o zaman oturup konuşacaksın. Bak ben bu işletmeye bunları veriyorum ama karşılığında da şunu almak istiyorum. Onun için çalışmak, çalışmak, çalışmak. Çalışmadan hiçbir şey elde edilmiyor.
Evet, Mehmet abimiz de şöyle e, bir imalatçı olarak da eski pazarlama kökenli olduğu için bir pazarlamacılara böyle e, duygu ve düşüncelerini kısa olarak anlatmaya gayret etti. Her iş için geçerlidir. Yani herkes işini başarıya götürebilmesi için ince noktaları vardır. Nasıl ki e, yemekte tuz biber olmadan yemek yenilmez ya Mehmet abi. Pazarlamanın da ticaretin de bizim burada durmamızın da ya bir ince noktaları vardır. Bu ince noktaları herkes e, dikkat etmesi lazım. Dikkat ettiği zaman inşallah ekonomi de güzel günlere gider, ticaretimiz de güzel günlere gideceğine ben inanıyorum. E, biz herkese işinde, yaptığı işinde başarılı olmasını Rabbim nasip eylesin diyelim.
Kesinlikle hedef koymalı çalışan arkadaşlarımız, firma sahipleri, işletmeciler, herkesin bir hedefi olması lazım.
Evet.
Hayattaki her insanın bir hedefi olması lazım. Hedefsiz hiçbir yere varılmaz.
Evet.
Son binanın son katın
Çok çok güzel bir cümle. Hedef, değil mi? Hedefsizse bugün kalktın ya ne yapacağım belli değil.
kesinlikle
Bu ay ne yapacağım belli değil.
belli değil.
Bu yıl ne yapacağım belli değil, değil mi? O zaman sen günlük, aylık, yıllık yapacağın hedeflerini, değil mi? Koyman lazım.
Bugün pazartesi işletmeye geldiği zaman satış sah e, sahadaki arkadaşlar pazartesi hafta başının ilk günü olduğu için e, söyle, söylüyorum.
Bugün salı. Evet.
Geldiği zaman oturacak. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma haftanın beş günü çalışıyorsa rutunu yapacak, hazırlayacak. Ben pazartesi günü şu bölgeyi çalışacağım, şu kadar müşteri ziyaret edeceğim. Hafta sonu geldiği zaman oturacak.
Ve o bölge bilecek, o bölge bilecek. Senin o gün oraya geleceğini bilecek.
Kesinlikle, kesinlikle bilecek.
Ha. Nasıl ki şu yoldan otobüsün, hangi otobüsün hangi saniye geçeceğini, hangi uçağın hangi saatte kalkacağını bilirsen, senin de vatandaş hangi saatte nerede olacağını bilecek.
İnsan yüzünü unutturmuyor.
Evet.
Yüzünü devamlı hatırlatacak. Yani yeri, bir insan bir yeri ziyaret etmezse onun yeri dolar. Bir başkası gelir. Ee, Oradaki raftaki boşluğu bir başkası doldurur. Onun için sık sık ziyaret etmek lazım. Ee, çok çalışmak lazım. Gezmek lazım, istişare etmek lazım.
Şimdi Mehmet abi şöyle toparlayalım. Cengiz de, Cihan benim büyük oğlum, tanımayanlar bilir. Cengiz de e, Mehmet abimizin çok yakın arkadaşı, benim de iki numara oğlum. Nihat Bey de az önce havalar soğuk olduğu için e, ayrıldı.
Genç arkadaşlar kaldı.
<laughs> Şimdi hepimiz gelecek. Nihat abi havalar soğuk olduğu için. Biz şöyle karınca kaderince kıymetli dostlarımız, e, duygu ve düşüncelerimizi Mehmet abimiz anlatmaya gayret ettik. İnşallah biz güzel anlatmaya, inşallah siz de çay kahve içerek güzel anlamanızı Rabbim nasip eylesin diyelim. Biz bizleri izleyen tüm dostlara, seksen bir ildeki ithalatçı, imalatçı dostlarımıza, Tahtakale, İstoç başta olmak üzere tüm iş dünyasına selam ediyoruz. Karadeniz'e yolunuz düşerse gelin, özgürleşin, şu balkonunda gelin, bir çay için. Burası sizler için yapılmıştır. Sizlerin destekleriyle yapılmıştır. Sizlerin duasıyla yapılmıştır. Biz başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün ülke amirlere, Maliye Bakanımıza, Sağlık Bakanımıza, İçişleri Bakanımıza, tüm bakanlarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Ülkeyi onlar güzel şekilde yönetmeyi, bizler de ticaretimizi güzel şekilde yapmayı, rızkın onda dokuzu ticarete riayet etmeyi, Rabbim iki kişi ortak, üçüncü ortak benim diyor. O ortaklıktan olmayı Rabbim bütün esnaf kardeşlerimize nasip eylesin. Duygu ve düşüncelerimizi tüm dostlarla paylaştık. Rabbim Halil İbrahim bereketiyle sohbetimizi bereketli eylesin diyelim. Mehmet abicim hep birlikte bütün dostlara selam ediyoruz. Kalın sağlıcakla diyoruz.
Hayırlı işler.
Allah'a emanet olun.